Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün melon save'lerime bakacağız birlikte. İlk olarak şöyle bir tane uçak var. Bir. Arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beşe e, zaten gerek yok. Gereksiz bir şey yapmışım. Bu da öyle uçamıyor zaten. Bu da uçak. Kendim yaptım. Arkadaşlar kendi yaptıklarımı gösteriyorum sadece. Başkalarınkini göstermiyorum. Böyle kötü yaparım. <laughs> Yani ben ne yapayım? Ama bir tanesini yaptım, çok iyi oldu. Şimdi tekerlekleri aç, yavaşlat. Götür, şunu kapat. Bu zaten öylesine uçak. Aha gidiyordu lan. A'yı bak, bu da bu da gereksiz. Şu. Ağız da gereksiz. Ar da gereksiz. Araba yapmak için böyle bir tane bir şey yaptım. Bir tane şeyden çaldım zaten. Bu da bebek. Bunu da ben zaten yapılışını bilmediği için bakın şu şunu ben kendim yapmadım. Şöyle bir tane yapamadığım için bakın şu iple şu ipi bulma, bulamadığım için ee, bu ipi bu isterseniz bakın şu. Lan ne oluyor? Baby don't verin. Şarjım beş. Dur boş ver. Şu bug, bug'lı adamı boş verin. Canavarlar da boş. Yani kötü olanları göstermiyorum. Bu mesela güzel. Ağzından ateş fışkırtıyor. Ölümsüz zaten.
Şurada e, bir tane YouTuber'dan gördüğüm çocuğu yaptım. Yaramaz çocuklar diyor. İki tane var. İkizler galiba.
Şimdi alakası yok, böyle bir bak. Ee,
Ve şurada yaptığım motor. Bu çok güçlü. Bu normal. Bunların yapımı zaten çok basit. Şu baya bir zor. Hem içi var hem de burası var. Böyle. Şimdi bu konfeti değil arkadaşlar. Bu direkt hırsızlar için yapıldı. Mesela bu melon hırs. Tamam mı? Dur bir dakika. Öbürsüne geçeceğim. Ee, şu arkadaşlar gereksiz. Onu öylesine yaptım. Mesela bu hırsız. Bomba alacak. Alıyor, tamam mı? Böyle elini götürüyor veya böyle gidiyor adam.
İbrahim gel. Salam var bak, Osman abi salam almış, sosis almış.
Arkadaşlar şimdi öbürsüne bakacağız. Noob yaptım. Ağzı gözükmüyor. Ağzı üste koymuştum. Bu da örs. Bir şey yapmıyor adama. Ama şimdiki yaptığım o kadar iyi ki. Bak şimdi. Şöyle bir tane bir şey yaptım. Bu değil arkadaşlar. İyi yaptım. Uçak yazısına bir bakın. Uçağı öyle bir güzel yaptım ki. Şu hani şu motor var ya. İşte o motor. Şurada kullanmıştımdır. Şu motor. Neredeydi lan o? Heh, şu. Şu motor. Şimdi bu da çok iyi uçuyor ama oyunumu çökertiyor. Çökerttiği zaman zaten bitecek. Başka yok bundan. Şimdi follow'a basacağım.
altı dakika olmuş. Neyse. Şimdi gidiyoruz. Bim bim biri bim bim biri bim. Bim bim biri bim bim biri bim. Yanıyor arka, yanıyor. <laughs> Onu zaten öylesine yaptım. İnişe kalkıyoruz. Veya ölüyoruz. Sonumuz da bu kadar. Oyun çöküyor. Çök. Çöktü. Çöktü. Hadi bay.